Beşiktaşlılar demiş ki herhalde maçtan önce Elazığspor'un gücüne. Galibiyetten o kadar eminler işte. Örneğin işte Sinan Engin. Maçtan önce başka bir derdi var menajerin. Taraftarlar da rahat. Barış maçı olarak görmüş olacaklar ki maçı yanlarına çağırıyorlar küskün Yasin'le Tolga'yı. Kimi de Pascal bizi diskoya götür çağrısını Ramazan ayına uyarlamış, pankartını açmış. Cordoba da rahatlar arasında. Numan'ın çektiği şutlara eğilmedi bile ama. Oysa Elazığspor cephesi o kadar iddialı ki. Rakibin kararlılığının sadece Lucescu farkında. Maç öncesi bir kez daha uyardı futbolcularını. Uzun zamandır oynamayan, formaya hasret kalan Tolga bu kez ilk 11'de. Ancak Sergen'in gözü de üzerinde.